Hazırın. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Değerli başkan, çok güzel bayramın maneviyatını, nedenlerini, bayramın nasıl kutlanacağını ve bayramdaki birlikteliği fevkalade güzel anlattı. Futbol ailesi o kadar güçlü, o kadar güzel ki böyle günlerde bu kalabalığı bir arada yaşayarak bu maneviyatı en yüksek eşikten hissederek birlikteliğini devam ettiriyor. Yakın geçmişte yaşanan kongreye iştirak edemedim. Görevim dolayısıyla televizyonda program vardı, gelemedim. Ama uzun süredir görev yapan, bir kez daha kamuoyunun takdirini kazanarak <clears throat> tekrar görevine devam eden Murat Aydın ve ekibine başarılar diliyorum. Sürdürülebilirlik çok önemli. Eğer bu sürdürülebilirliği devam ettirebilirsek sadece il bazında değil, ulusal bazda da bu büyük ailenin içinden çıkan bireyler mutlaka mutlaka futbolun veya diğer spor dallarının en tepe yönetimlerinde yer alması lazım. Burası bize yetmiyor. Bu kent çok güçlü bir spor kenti. Sporun başkenti diyoruz ya. Bu kadar değerli yöneticiler varsa bu yöneticiler neden sadece bu ilde kalıyor? Bu ilin dışına çıkmalı. Ülke genelinde, ulusalda her türlü sportif branşta mutlaka mutlaka yönetici olarak yön veren akil adamlar olması lazım. Evet, biz değerliyiz ama bu sınırların içinde, bu dar sınırların içinde kalmamalıyız. Çünkü orayı yönetenlerin inanın sizlerden ve bizlerden hiçbir farkı yok. Fazlamız var, eksiğimiz yok. Bu kent madem sporun başkenti, başta bu kentin kanaat önderleri, iradesi ve bu konuda kararları verecek olan merciler mutlaka rol model yöneticiyi destekleyip oralara getirmeli. O zaman bu kent daha güçlü kent olacak. Çevremize bakalım, çevre illere bakalım. İstanbul bize bir saatlik mesafede. Futbol o merkezden yönetiliyorsa neden bizden bir veya birileri orada yok? Niçin biz yön vermeyelim? Yılda kaç bin maç oynanıyor başkanım?
10 bin üzerinde. 12.
10 bin. Kaçıncı sıradayız?
Şu anda 2. Nüfusa göre 1.
Baktığınız zaman şu güzelliğe bakar mısınız? Şu potansiyele bakar mısınız? Bu potansiyel o güçlü yöneticileri çıkarması lazım. Bu üzerimizdeki ne derler? Ölü toprağı mı derler? Bu da veya ölü toprağı kötü olacak bayram günü. Bu üzerimizdeki negatif elektriği atalım yukarılara. Ülke genelindeki futbolu ve diğer branşların yönetimlerinde yöneticiler çıkaralım. Çünkü çok değerlisiniz. Ben biliyorum. Bireysel olarak tek tek saymama gerek yok. Çünkü bu insanların yeteneklerinin, bilgi birikimini ve deneyimlerinin bu ülkenin yönetimine ihtiyacı var. Orada olmaları lazım. Hepinize hayırlı bayramlar. Nice bayramlarda hep bir arada olmak dileğiyle.